Evet, yine güzel bir günden, Ödemiş'ten herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim işi öğretmeni Hatice Taşkoyan. Sizlere ara ara çok sevdiğim geri dönüşüm projelerinden, bazen tasarlamış olduğum örgü modellerinden, bazen de mutfağımdan sesleniyorum. Bugün de farklı bir konuyla karşınızdayım. iki bin on yedi yılında kendi olanaklarımla çıkarmış olduğum Hatice ile Örüyorum örgü kitabımı tanıtmak istiyorum sizlere. Kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Manisa'nın halı kenti Demirci'de doğdum. Çocukluğum halı tezgahlarının arkasında çamurdan, bezden oyuncaklar, bebekler yaparak, dikerek geçti. Oldum olasıya tasarımı çok sevmişimdir. Ee, öğretmenlerimin de yönlendirmesiyle resim iş öğretmenliğini okudum. yirmi dört senelik öğretmenlik hayatımdan sonra da hala daha öğretmenliğe YouTube kanalında devam ediyorum. Bütün dünyaya elimden geldiğince deneyimlerimi sizlere anlatmaya çalışıyorum. Sizlerin desteği sayesinde şu anda en çok sevdiğim işi yapıyorum desem olur. Ee, büyük oğlum ve küçük oğluma, beni destekleyen eşime buradan sonsuz teşekkürler ederim. Onlar olmamış olsa bu YouTube kanalını devam ettiremem. Gerçekten zor bir iş. Şu anda altmış bir yaşındayım. üç yıl önce çıkarmıştım bu kitabı, e, ve o kadar, e, zor şartlar altında iki sene büyük bir emek var. Bu yüzden tanıtmak istiyorum bugün bu kitabı sizlere. Emekli olsam bile hala daha öğretmenliğe devam ediyorum demiştim. Seramik atölyem var, bibloların üretildiği. Bunun dışında kız kardeşimle bir yün serüvenine atıldık, Yıldız Özdemir'e. Buradan ona da teşekkür ediyorum. E, çünkü öğretmenliğimi örgüyle birleştirerek Ödemiş'te Moda Yün Evi mağazasını işletiyorum. Burada müşterilerime örnek olsun diye birçok modeller tasarladım ve onlar o kadar çok birikti ki bunları bir kitapta toplamaya karar verdim. Resim öğretmenliğim ile deneyim ve bilgilerimi örgüyle birleştirerek bu kitabı çıkardım. Ee, eski sandık modellerinden, mağazama gelen müşterilerin ellerindeki örnekten, internetten esinlenerek hepsini harmanlayıp birçok tasarım yaptım. Ayrıca bir örnekten yola çıkarak o örneği hem vizözde, hem şalda, hem bebek battaniyesinde, hem bebek yeleğinde kullandım. Yani resimdeki gibi birlik içinde çeşitlilik yaptım. Örgü tasarımlarımı kurmuş olduğum örgü ekibiyle ördüm. Buradan da onlara sonsuz teşekkürler ederim.
Fazla söze gerek yok. Kitabımın sayfalarından da sizlere yakın göstermek istiyorum. Hatice ile Örüyorum örgü kitabım yüz otuz karma model olup bebek, çocuk, yetişkinler için tasarladığım e, bebek battaniyeleri, lizöz takımları, şallar, hırka ve yelekler, atkı ve bereler olup iki yüz kırk sekiz sayfa, kolay anlaşılır, büyük şemalı, uzun anlatımlı bir kitap. Kitap diyorum çünkü dergi değil, dergi her ay muntazam çıkan yayınlardır. E, kendi imkanlarımla e, hiçbir yayın eviyle anlaşmadan e, iki bin on yedi yılında bu kitabı çıkardım ve iki yıl üzerinde çalıştım. Büyük bir emek var. Hızlıca sayfalara göz atarsak kapağın arkasında Moda Yünevi ekibim görünmekte. Onlara yer verdim çünkü büyük emekleri var benim kadar. Yan sayfada ne nerede, hangi sayfada hangi model olduğunu belirttim. Kolayca modelleri, örnekleri bulabilirsiniz. Çevirdiğimizde e, kitabın basımını gerçekleştiren Efe Ofset'e, aylarca benimle sabırla çalışan grafik tasarımını gerçekleştiren Mustafa Koçak'a, görsel zenginlik katan fotoğraf çekimleriyle Stüdyo otuz beşten Osman Türkan'a ve diğer birçok kişiye teşekkür ettim. Kendimi anlatan Hatice Taşkoyan kimdir ve e, Anıl ve Doğuşcan Taşkoyan'a eşime ithafımı yazdığım sayfalardan sonra e, modellere geçebiliriz. Diğer kitaplardan farklı olarak bir sayfası görsel olup diğer sayfası açıklamaları, arka kısımları aramaya gitmiyoruz. Hemen yan tarafında ve büyük şemayla e, kolay anlaşılır şekilde anlattım. Gördüğünüz gibi bu susam modeliyle bir gelin şalı ve buketi çalıştım. Yan tarafında da açıklamalar ve şeması var. Aynı model ile yine devam ediyorum. Gelin buketinden sonra e, ütülenerek yapılan bir boncuklu fular çalıştım. Yine aynı model ve aynı teknik ile e, dokusu daha ütülenince farklı oldu. Susam modeliyle ütülemeden bu şekilde üç boyutlu görünecek şekilde bir üçgen şal çalıştık. Yine aynı model ile e, kız mantosu. E, videonun başında da anlattığım gibi bir örnekten yola çıkarak hem şalda hem e, çocuk eşyalarında her şeyde kullandım. Bebek battaniyesi bile örülebilir. Devam edelim. E, üç renkli kadife iplerle çalıştığım bir çıtırık e, bebek battaniyesi. Aynı örnek ile gördüğünüz gibi yelek ve ceket çalıştım. Kombine olarak eteğe yer verdim.
Yine kadife ceketle tamamladım aynı modeli. Kesme şeker deyip geçmeyelim. Kesme şekerli bir kız elbisesi, erkek çocuklar için yelek ve yetişkinler için bu şekilde yelek ve beresini, tozluğunu çalıştım. Gördüğünüz gibi bir sayfası görsel, diğer sayfası şema ve anlatım. Eskilerde sıkça örülen sandık modellerinden bu şekilde süeter, aynı modelle boyunluk ve bere erkekler için, kızlar için de farklı rengini ve Anıl ile gelinimin köpeği Peri için de bu şekilde kazak tasarladım. Modeller çok. Bütün fotoğraf çekimlerinin konseptlerini tek tek kendim hazırladım. Günlerce uğraştım. E, zikzak yelek modeliyle yine şal tasarladım. Gördüğünüz gibi. Bu boleronun kenar kısmını kanalımda anlattığım, izleyebilirsiniz. E, resim burada, anlatım ve şema uzun uzun anlaşılması açısından uzun bir anlatıma yer verdim. Bu e, boleronun hem beresi hem patiği hem de battaniyesini çalıştım. Çok güzel oldu. Bir takım oldu. E, aynı kenar bordürü bu şekilde bir hırkada kullandım. Bir ilmeğin içerisinden üç ilmek yerine beş ilmek çıkararak şişman nohut modeliyle bir hırka ve boyunluk, e, eldiven ve bere uyguladım. Yine aynı model ile battaniye çalıştım. Bu sökmeli bir model, e, koton iplerle kozalak modelli bir bluz, aynı model ile şal, yine aynı model ile lizöz, aynı model ile çift katlı bebek battaniyesi çalıştım. Gördüğünüz gibi yine atkı ve bereye de yer verdim aynı modelde. Fotoğraf çekimleri de gerçekten çok güzel oldu. Pütükareli üç renkli bir yelek, takımı olarak pantolon ve kasketli şapkası. Yine aynı modelden e, tulum ve ceket kapşonlu. Gördüğünüz gibi e, bir sayfası görsel, diğer sayfası uzun uzun anlatım ve şema. Mickey Mouse e, kazak, etek ve şapkası erkek çocukları için bu şekilde devam etmekte. Hem bebek hem çocuk hem yetişkinler için birçok e, model tasarladım. Gördüğünüz gibi bu yeleği çok sevmekteyim. Basit bir örnek ama e, basit e, örnek e, süslenerek kenar biyeleriyle ne kadar modern hale geldi. Aynı modelden bu şekilde e, bir ceket ve beresini çalıştım. Yine aynı modelden bebek battaniyesi. Bu takımı gerçekten çok seviyorum.
Bebek kafasını tek tek büyüklü küçüklüğü nasıl yapıldığını anlattım. Bu kitaptan onlarca beğendiğiniz modeller olacaktır muhakkak. Amatör ruhla profesyonelce çıkardığım bu kitap bence hep her kütüphanede olması gerekir. Bu şekilde birçok bebek, çocuk ve yetişkinler için model var. E, şallar, lizözler gördüğünüz gibi, gözlemlediğiniz gibi. Bu çok sevdiğim bir model. Eski sandık modellerinden pantolon, e, yelek, şapkası, kasketli şapkası. Hızlıca geçersek bu da sevdiğim bir incili battaniye. Yine başka bir incili battaniye. Bu da birçok bebek battaniye modeli var. Gördüğünüz gibi örgü ve tığ işini birleştirdiğim bir şal. Eski sandık modellerinden Türkan Şoray kirpiği, Zeki Müren göbeği modellerine yer verdim. Arkalarda yetişkinler için bu şekilde e, üçgen fular, rengarenk, ütülenmiş bir e, fular, kırk yama ceket. Bu modeli çok seviyorum. Çok e, kullanışlı, çift katlı, yine spor bir yelek. Bunlar hep yetişkinler için. Hem örgü hem tığ işi. Yine hem örgü hem tığ işi. Gördüğünüz gibi e, hanım dilendi, bey beğendi motifli yelek. Bu da harika bir yelek. Hem e, örgü hem tığ işi. Bu şekilde birçok modeller var. Arkasında da örgülerin açıklamalarını tek tek kendim fotoğraflayıp kendim çektim. Arka sayfa kapağı da bu şekilde.
Evet, bugün sizlere Hatice ile Örüyorum örgü kitabımı anlatmaya ve tanıtmaya çalıştım. yüz otuz karma modelin içerisinden muhakkak onlarca beğeneceğiniz model olacaktır. Sipariş vermek isterseniz iletişim numarasını ekliyorum. İster WhatsApp'tan yazabilirsiniz, ister bu telefonu arayabilirsiniz. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten başka projelerde buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Ama asla hobisiz kalmayınız diyorum.